Kardeş bu geçen günkü Gökhan abinin yanındaki adam değil mi?
Fark ederse kahrolayım ya. İstiyorsa sadrazamın solda aşağı olsun. Bu adam tefeci değil mi baba?
Tefeci baba.
O zaman bunun parası bize helal abi.
Yerik baba. Cengo bas bas kaçırmayak kekliği.
Tamam abi.
Çöp tenekesinden çıkan kediden korkuyorsunuz. Memlekette babayım diye gezdiniz. Kuşkanet seni.
Lan siz benim kim olduğumu biliyor musunuz oğlum?
Aç lan! He, biliyor da soyuyor amına koyayım. Aç lan!
Aç lan sik kafası Japon asker sen aç. Lan canına kıymetli mi açsana.
Hadi eyvallah.
Siktireceğim sizi, bekleyin amına koyayım.
Bir bitmedi aman ha kodumun tamiratı. Kulüp diye açtık poligona döndü. Her hafta biri sıkıyor amına koyayım. Hayırdır sen niye geldin?
Senin gençler beni soydu. Bütün paramız gitti.
Nasıl gitti?
Yolda önümü kestiler. 2,5 milyonuma çöktüler.
Kim?
Senin gençler. Geçen hafta burada görmüştüm.
Hepsi gitmedi ya. Ne malum benim hakkım olduğu içinde?
Senin gençler diyorum. Kimin payından düşeyim? %20 istemeyi biliyorsun. Korumaya gelince mi duruyorsun? 2 milyonunu istiyorsan paranı kurtarmaya bak.
Tamam tamam sus amına koyayım. Zaten gözüme batıyorsun. Çıkıyor İrfan.